Of ya, şimdi işin gücün yoksa git eve bir sürü kulp tak. Onu kız buna kız falan. Aman yoruldum, yemin ediyorum ömrüm çürüdü benim ya. Üf. Aa, o ne be? O ne be? Kız!
Allah, o kadar mı kötü olmuşum ya?
Ay hayır be, çok güzel olmuşsun da nereye gidiyorsun?
Ha, dizinin daveti var ona.
Allah, dizinin daveti var. Ev bakma işi yatar.
Ay yok, yok Şebnemciğim. Şimdi bir kişi davet edebiliyorduk. Ben de Can'ı çağırdım, kusura bakma.
Nasıl ya? Burada gül gibi menajerin dururken, seni bütün kötülüklerden korumuş, bütün abuk subuk durumlardan çıkarmışken sen beni değil de Can'ı mı davet ediyorsun yani? Canın çıksın Kainat.
Özür dilerim.
Ya ne olur ben de geleyim ama bak ben öyle kenarda dururum sessiz sessiz, kimseye bir şey yapmam.
Yok Şebnemciğim yok. Yani maalesef.
İyi be iyi. Görmemiş. Ben de...
Ya Can, ben bu ev meselesini nasıl çözeceğim abi?
Hı.
Senin aklına bir şey geliyor mu?
Vallahi niye gelsin ki kardeşim? Siz kararınızı vermişsiniz.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Yo, gayet ciddiyim.
Ha çok güzel. Çok güzel abi. Hepiniz benim üstüme gelin. Hepiniz yangına körükle gidin de ben kafayı yiyeyim.
Ya ne alakası var? Biz şimdi arkadaşlarımıza yardım etmeyeceğiz de kime yardım edeceğiz? Ha? Hem ben çok güzel bir sürpriz de hazırladım yani.
İstemez abi, istemez. Çok sağ ol.
İsteriz.
Bak bunun altından da abuk sabuk bir şey çıkar.
Çıkmaz. Çıkmayacak ya, bir rahat ol ya. Allah Allah.
Emin misin?
Eminim, son kararım.
Selam.
Hoş geldiniz. Bir şey söylemeyecek misin?
Söyleyeceğim. Çok güzel olmuşsun ya. Vallahi harika.
Teşekkür ederim. Sen de çok hoş olmuşsun.
Bilseydim daha şık bir şeyler giyerdim de bundan başka da bir şey.
Ya.
Karşılıklı iltifatlarınız bittiyse artık içeri geçebilir miyiz?
Selam.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Keşke biz de gitseydik davete, değil mi Selim?
Sorma. Ya aslında başka bir zaman da bakabiliriz sonuçta eve.
Ay ama bana kendimi kötü hissettirmeyin arkadaşlar ya. İmkanım olsa gerçekten götürürdüm ben sizi.
Yok yok aşkım, hiç kendini kötü hissetmene gerek yok. Zaten onların bir ton işi var. Ev olayını halletmeleri lazım. Amilecim, bir laptopunu alabilir miyim?
Aa tabii.
Şimdi size hazırladığım çok güzel nadide bir videoyu izleteceğim. İnşallah düğününüzde Barka Vizyon'dan herkese izlettiririz. Ya, ya.
Ya tamam yeter, kapatın şunu, vallahi sinirim bozuldu ya.
Aa, beğenmedin mi?
Cancım nesini beğeneceğim bunun, çok pardon. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? KRO musun sen ya? Zevkine hayran kaldım gerçekten. Ben bunu göstermem hayatta düğünümde ya. Göstermem. Bu çok özel bir şey, ben bunu kendime saklayacağım.
Ee kardeşim sen beğenmedin mi ya?
Çok. Çok güzel yani. Özenerek yaptığın çok belli. Çok özel bir şey, o yüzden biz bunu saklayalım. Şebnem'in de dediği gibi.
Neyse aşkım biz gidelim hadi.
Hadi aşkım.
Ne olur bizi de götürün şu davete.
Hadi görüşürüz ya. Bay bay.
Bay bay.
Al.
Ben o zaman üstümü değiştireyim mi?
İyi.
Hazırladım, çıkalım. Allah! Kaç metrekare bu ev ya? beş yüz falan mı?
Hiçbir fikrim yok. Ya keşke biz kendimiz seçseydik evi yani daha iyi olurdu aslında.
Haklısın. Ama yine de güzel bir ev bence.
Bence de güzel.
Biz şimdi ciddi ciddi burada mı oturacağız?
Öyle görünüyor.
Artık indirebilir miyim seni Şebnem?
Hayır.
Şebnem, düğünden beri kucağımdasın, yoruldum. Ayrıca çok ağırsın.
Ağır mıyım? kırk altı kiloyum ben be.
Üç buçuk saat sonra doksan altı kilo kadar ağır oluyorsun ama.
Öyle mi canım?
Öyle canım.
Ah ya biraz kibar ol Selim ya, kibar ol ya.
Şebnem hadi.
At artık çiçeği, bekliyoruz.
Ağaç olduk burada Şebnem hadi.
Hadi ama.
Atsana çiçeği hadi.
Şebnem bekletmesene kızları.
Ne bekletmeyeceğim ya. Ayrıca benden onlara çiçek miçek çalışmaz. İki gün sonra boşanırız falan Allah korusun. Yani bekar kalırım, bu benim garantim.
Ne alakası var şimdi?
<laughs> Bilmiyorum, şu an çok mantıklı geldi.
Kesin Özgür'ün işi bu.
<laughs> Başımızda bir gül yaprakları eksik.
Mümkün. Şebnem, seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Ben de seni çok seviyorum. Evlilik o kadar da kötü bir şey değilmiş değil mi?
Bence de.
Acaba diyorum...
Değil mi?
E, tabii bu eşyalarla olmaz.
Kesinlikle yani sıfırdan eşya almak lazım zaten.
Tabii ki.
E o zaman bir ara gidip eşya bakalım ha?
Pardon? Yani yurt dışından getirtelim demek istedin herhalde.
Yavaş gel Şebnem.
Ya yemin ediyorum bugün pintiliğin tuttu senin ya. Eminönü'nden koltuk mu bakacağım Selim?
Eminönü'nde koltuk satılmıyor bir kere.
Bir şey de bilme. Ben diyorum ki acaba daha büyük bir ev mi tutsak?
<laughs> Ne yapacağız? Arka tarafta at mı koşturacağız?
<laughs>
Bak ne geldi aklıma.
Hı.
Biz aslında teknede de yaşayabiliriz.
Sallana sallana.
Ya hemen öyle deme. Bir süre sonra alışıyorsun. Yani sallandığının farkına varmıyorsun.
Ay tamam Selim'cim tamam, sen bunu söylemedin ben de duymadım tamam mı? Zaten bizim en az bir beş odalı eve ihtiyacımız var.
Aa, beş çok az Şebnem. En az on oda lazım.
Değil mi yani bunun hizmetçisi var, şoförü var, bahçıvanı var. Onlara ayrı oda versek.
Onların kendi evi yok muymuş?
Ya yemin ediyorum cebinde akrep var Selim. Ha, cimriliğin tuttu iyice. Hayret bir şey ya. Ayrıca evin hanımı ne derse o.
<laughs> Evin hanımına gel. Sen bütün işleri çalışanlara yaptır, ondan sonra evin hanımı.
Allah Allah, ne yapacaktım pardon? Üç öğün yemek pişirip üstüne bir de kapı pencere mi silecektim?
Pardon ama benim de o kadar insana verecek param yok Şebnem. Ayrıca bir ucundan tutacaksın artık.
Kal istersen, git istersen, sabaha kadar otur konuş istersen. Al istersen, ver istersen, her ne olursa olsun neyi istersen. Ateşle barut yan yana olmaz ki. Kalbim kudurmuş yerinde durmaz ki. Bu gibi durumlarda sağım solum belli olmaz ki. Ateşle barut yan yana olmaz ki. Kalbim kudurmuş yerinde durmaz ki. Bu gibi durumlarda sağım solum belli olmaz ki.
Yok! Hayatta olmaz. Hizmetçisiz bir evliliğe evlilik demiyorum ben.
Vallahi hiç öyle düşünme. Daha bunun çoluğu var, çocuğu var, bu çocukların bakımı var.
Orada duracaksın işte. Neden? Çünkü ben çocuğum olduktan sonra ev işi falan yapamam. Yani ben bütün ilgimi, şefkatimi yavruma vermek zorundayım ona göre.
Hah, geldi mi? Zaman geldi mi? Geldi değil mi? Zaman geldi. Zaman geldi. Dur. Ben hemen çantaları alıp geliyorum. Tamam, sen burada hiçbir yere kımıldama. Nefes al. Derin nefes al. Ver. Al. Ver.
Dur, dur aşkım dur. Benim hiçbir şeyim yok. Ben iyiyim.
Sevgilim, madem iyisin beni niye uyandırdın?
Çünkü canım çilek çekti.
O senin canın çilek mi istedi? Ben kıyamam sana. Ben hemen çilek alıp geliyorum o zaman, tamam?
Aa, Sera çileği istemiyorum, dağ çileği istiyorum.
Bir tanem, şimdi kışın ortasında ben sana nereden dağ çileği bulayım?
Bilmem, dağa çık. Olmadı Şirin kasabasına git şirin çileği topla. Ne bileyim bul işte, ben öyle hormonlu çilekler yediremem yavruma. Organik olsun.
Peki bir tanem, geçen gün de Guadalupe kavunu istedim benden ama getirdim ağzına bile sürmedin.
Ne yapabilirim? Ne yapabilirim sevgilim? Bir hafta sonra getirdi.
Sevgilim, Türkiye'de Guadalupe kavunu yetişiyor mu?
Yani ben nereden bileyim yetişiyor mu yetişmiyor mu?
Yetişmiyor. O yüzden Amerika'dan getirttim. O da bir hafta sürdü. Kusura bakma.
Ay hayret bir şey, sanki bilerek yapıyorum yani. Aşeriyorum burada aş. Yavrumuzun canı çilek istedi bak. Bulamazsak yemin ediyorum alnından çilek lekesi çıkar Selim.
Sevgilim, sen de normal kadınlar gibi portakal iste, mandalina iste, ne bileyim sushi iste, waffle iste.
Sen bana normal kadınsın mı diyorsun Selim?
Hayır, hayda. Hayır, ben öyle bir şey demedim.
Dedin ama dedin normal kadınlar gibi portakal iste dedin.
Demedim, demedim. Ben seni üzmek istemedim. Bir tanem ağlama ne olur. Bak çocuğumuzu da üzüyorsun hadi.
O zaman çikolatalı pasta yap.
Bak. Ben şimdi hemen gidip çikolatalı pasta alıp geliyorum.
Ee, kendin yap.
Ben çikolatalı pasta yapayım. Hayatım,
Hı.
ben diyorum ki acaba hiç çocuk yapmasak mı?
Nasıl yani, benden çocuk istemiyor musun Selim?
Hayır, alakası yok.
Ya olmaz ayrıca ya, olmaz. Yani çocuksuz evlilik sapsız kerevize benzer. En az beş tane çocuk istiyorum ben. Zaten bizden de daha az çıkmaz.
<laughs> Maşallah bize en az beş diyorsun.
Tabii en az beş. Neden? Çünkü çocuk evliliğin neşesidir, temelidir, direğidir. Değil mi? Yani yoksa bak vallahi birbirimize baka baka yaşlanırız. Sıkıntıdan ölürüz. Kumandayı uzatsana.
Hepsi de reklama giriyor. Aynı anda reklama giriyor. Ben anlamıyorum ki niye böyle yapıyorlar ya.
Yeniden
Bütün uçağı parçalarına ayırdı. Ankara'dan trenle Prag'a kadar
Daha ara bitmedi ki.
Şimdi başlar ya.
Şimdi başlar. Yıllardır bir bıkmadın şundan yani. Hayır anlamıyorum. Bir topun peşinde koşuyorlar. Anlaşsanıza aranızda. Her sene biriniz şampiyon olun. Bitsin gitsin yani.
Kendi
Gençliğim ya, gençliğim. Ay çok sıkıcı. Çok sıkıcı değil mi?
Vallahi bilemem. Boşuna evlilik aşkı öldürür dememişler herhalde.
Selimciğim.
Hı.
Bak, eğer istemiyorsan evlenmeyi, yani bunu bana söyleyebilirsin.
Ben mi? Ben öyle bir şey söylemedim. Yani bizim ilişkimiz zaten öyle monoton bir ilişki olmaz. Mümkün değil. Yani ama sen vazgeçtiysen söyleyebilirsin.
Ben mi? Ay yok canım ben... ben... Ay canım. Yok öyle bir şey, hiç vazgeçmedim olur mu öyle şey? Yok. Yani ikimiz de istiyoruz o zaman.
Evet.
Şahane hatta. Çok güzel, üf.
Üf, bence de yani çok güzel, çok o kadar güzel ki. Kelimelerle bile anlatamıyorum. Şebnem,
Selim.
önce sen söyle.
Yok sen söyle.
Ben şey diyecektim.
Ne diyecektin?
Çıkalım mı artık?
<laughs> Çıkalım. Ay hayır yani çoluktan çocuktan girdim. Bak dedim birbirimize baka baka dedim yaşlanırız dedim, bıkarız dedim. Aa, dedim de dedim, kâr etmedi.
Hadi ya. Yani başka seçeneğin kalmadı öyle mi?
Vallahi öyle görünüyor.
Evleneceksin yani ciddi ciddi. E bir kere evet dedin. Sözünden de dönmek istemiyorsun tabii. E ne yapalım? O imzalar atılacak o zaman.
Ee, on saattir oturuyoruz burada köz köz. Niye geldik biz buraya? Ha siz ev meselesi için. <laughs> De biz evi beğenmedik değil mi sevgilim?
Beğenmedik.
Aman canım, evin bir önemi yok.
<laughs> Nasıl bir önemi yok canım? Hayret bir şey. Biz yuva kuruyoruz şurada değil mi yani? Nasıl önemi yok? Bizim daha e, günlerce, aylarca, hatta yıllarca ev bakmamız lazım. Önemli yani.
Ya bence de. Çünkü Şebnem'in istediği gibi bir ev bulmak çok zor. O yüzden çok fazla zaman harcamamız lazım.
<laughs> Ay canım benim. Ben çok bir şey istemiyorum ki. Ben sadece yani zemin katı olmasın istiyorum mesela. Yani kot bir kot iki oralara hiç girmeyeceğim. Neden? Çünkü nem olur, rutubet olur. Sonra benim güzel müstakbel eşim hasta olur. Değil mi? Yani dördüncü kattan yukarıda da istemem. Çünkü neden? Daralırım, korkarım falan filan. Olmaz yani. iki yüz elli metrekare salon olsun istiyorum mesela. Balkondan hiç hoşlanmam. Kocaman bir terası olsun istiyorum. Merkezi yerde ev istiyorum. Yani ama trafikte olmasın istiyorum. Manzaram da olsun ama o manzaranın önünde o yelkenlerin, yatların, direkleri şey yapmasın.
Ay yeter, yeter. İçim şişti. Deminden beri bir şey söylemeye çalışıyorum, söyletmiyorsun.
Pardon teyzoşum.
Akşama sözünüz var.
Kime?
Hı. Hı. Bir de zeki geçinirsin hayatım. Yani ikinizin sözü.
Sevgilim bizim kime sözümüz var?
Bilmem.
Hayatım yanlış anladın. Selim'le sana söz keseceğiz. Onu diyor seni ya.
Nasıl?
Ne?
Teşekkür ederim canım. E, şimdi anladınız mı? Yani herkes.
<laughs> Anladık tabii. De sözlenemeyiz ki biz. Ee, neden? Çünkü daha isteme olmadı yani benim parmağımda bir tek taş bir tam tur yok mesela. <laughs>
E, istemeye ne gerek var canım? Direkt sözle başlayalım. Hı?
Olmaz. Çünkü e, e, biz Akif Tatlıcı'yı kendimize çok örnek alıyoruz. O hep der ki yani e, kızı istemeye gelirler, kız verilmez, kızı istemeye gelirler, kız verilmez. Neden? Çünkü kız evi naz evi. <laughs> Öyle değil mi?
Ay, bütün bunlar nereden çıktı şimdi?
Akif'ten biz yani onu örnek alıyoruz. Biz onun sözlerine çok önem veririz. <laughs> Değil mi yani? O, o bize öğretti bunları. Bir de zaten daha annemler gelmedi.
Evet.
Ha, aman canım, siz o konuyu hiç merak etmeyin. Ben konuştum onlarla. Her konuda anlaştık, söz bende. Onlar zaten nişana gelir. Aa, nişana ne gerek var canım? Direkt düğün yaparız. Düğüne gelirler.
Düğüne. <laughs> Sevgilim sen de bir şey söylemeyecek misin?
Çok isterdim. Çok isterdim ama her şey hazır gibi ya. Hayırlı olsun.
Olsun o zaman hadi.